Ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi iyi değil. Yok, çok zor. İnmez. Faiz sebep enflasyon sonuç diye bir şey çıkardılar. Olmadı. E ne oldu? İki sene bu devam etti. Sürekli dünya faiz arttırırken biz faiz indirdik. Dünya sanki bizden daha şey gibi. Bir baktık olmadı, başa döndük bu sefer. E dünya toparladı. Bak Amerika, Avrupa yüzde beşe düştü. yüzde seksenlerdeyiz hala. O da şey yani. Hissedilen daha fazla falan. E merkezin rezervleri de belli. Daha yeni yeni toparlıyor. üç dört sene daha gider bu. Düşmez tek haneye. E tabii ki hükümet şey diyecek. Hani tek hane hedef hedef o adı üstünde. Hedef tutmadı mı tutmadı der yani adam. Adam sana böyle olacak demek hedefliyor onu. Bak dikkat et oradaki detaya. Adam diyor ki he, enflasyon iki metre şunu hedefliyoruz diyor. E ben de çok hedeflerim ama tutmuyor yani. Tutmayınca tutmaz. Olacak demiyor.
yirmi bir yıldır biz çalışanları, emeklileri ezdirmedik enflasyona diye bir açıklama da yaptı.
Ya şöyle ezdirmedik derken böyle çok şey yoktu ama şimdi beş sene önce iki bin on birde falan ben iki bin küsür lira maaş alıyordum ya. iki bin on bir iki bin on iki askerden yeni gelmiştim. Geçiniyordum yani o paraya ben. Komik bir rakam yani iki bin lira değil mi? Ama o zaman bir teneke yağ kırk liraydı. Şimdi bir teneke yağ yüz seksen lira. Hani şey değil. Toparlıyordu bir şekilde yine. Ama şimdi çok kötü. Hani yedi bin beş yüz lira alıyor bir emekli. Yetmez. Asgari ücret on bir bin küsür, kiralar on beş bin. Yok yani. E nasıl olacak? Kim nasıl yaşayacaksın yani? Şey yok. Bir evde iki üç kişi maaş var öyle geçiniyor. Yoksa geçinemezsin başka türlü. Ben asgari ücret alıp da yani ben geçiniyorum diyen başka bir geliri yoksa bir de kirada oturuyor mümkün değil yani. En iyi matematik profesörünü getir yine işin içinden çıkamaz. Öyle bir şey yok abi. Hani on bir buçuk alacaksın, on lira kira vereceksin. Nasıl şey yapacaksın yani? Ya iki üç maaş olur ya evi kira değilse hani o da karın tokluğunda iş olur yani. Kirada oturmuyorsa bile. E çünkü bugün bir, bir kalıp peynir iki yüz lira abi. E şöyle kalıp peynir iki yüz lira ya. En büyük banknot iki yüz lira yani. E nasıl yapacaksın abi? beş altı sene sürer bu. Ha bu hükümet kim gelirse gelsin yine bu pat diye düzelmeyecekti yani seçimde de. Bu, onlar da biliyor. dört beş sene gider bu böyle. Nasıl olur? Ya Körfez'den bir para gelir seksen doksan milyar dolar falan. Belki o zaman. O da çok zor yani. Onlar da bedava vermiyor parayı. Bir yerlere alıyorlar yani. Artık köprüyü mü verirler? Ne bilmiyorum ne yaparsa yaparlar ama düzelmez kolay kolay. Bilmiyorum ya, bana öyle geliyor.
Vallahi ekonomi iyi değil abi. Düzelmiyor. yirmi senedir düzelmiyor. Şimdi mi düzelecek? Ecevit'in dönemi bu dönemden daha iyiydi. Kriz olduğu takdirde. Şu an düzelmiyor yani. Emekliyim bak çalışıyorum. Sakatım. Çalışmak zorundayım. Geçinemiyorum. Bu şeyi verecekti beş milyar. Çalışanlara yok. Avucumuzu yağladık. Ben bilmiyorum düzelmiyor ama insanlar da tercih o tarafa doğru yapıyor. Vallahi onlara göre ezdirilmedi ama bize göre de ezdirilmiş yani. Sonuç ortada zaten yani. Belki iki dönem belki iyi gitti. İki dönemden sonra yani çivisini çıkardılar yani. Ecevit döneminde bakıyorum yani or oralardan pay biçiyorum. O kriz bundan daha iyiydi yani. Çok sakin ve daha şey geçti yani bu kadar insanları zorlamadı yani. Eskiden insanlar bir baba dört beş evlada bakıyordu. Şimdi insanlar çocuk yapmaktan korkuyor, geçinemiyor, yetiştirmem için. Çok zor durumda insanlar aslında da baktığın zaman bir taraftan da insanlar ne bileyim o tarafta tercih nedense bilmiyorum yani. Onlar yüzünden diğerler de çekiyor yani. Yoksa düzgün bir şey gitmiyor yani. Ülke her taraf karışmış ülkeler. Yani bir Türkiye'de değil artık dünya karışmış. Çünkü ekonomiler her tarafta sarsılıyor ama Türkiye kadar değil. Türkiye'de daha çok sarsılma. Orada bir şey olsa Rusya bizden domates almıyor, biz krize giriyoruz. Başka bir yere ihracat yapamıyoruz. Yani Orta Doğu'da bir şeyimiz yok. Yani olmadığı için yalnız kalmış bir ülkeyiz. Güçlü ülkeyiz güya ama hiç de gücümüz yok yani.
Çok güzel.
Düzelteceğiz diyorlar.
Her gün batıyoruz.
Düzelteceğiz.
Düzeleceği yok vallahi, düzelmez. Yok, imkansız. Ya değişseydi hükümet belki düzelirdi. Belki umut vardı ama değişmedi de umut yok. Umudumuz gittikçe batıyoruz. İnşallah düzeliriz.
Ekonomi vallahi şu anda tabii ki istenilen seviyede değil ama inşallah daha iyi olacak.
Düzelteceğiz diyorlar.
Ee, yani düzeltirse bunlar düzeltir. Başka kimse düzeltemez şu anda. Şu anda görünen o. Muhalefet partilerini görüyoruz. Hepsi birbiriyle kavgalı, dövüşlü. Yaparsa yine bu adam yapar. Başka kimse yapamaz.
Biz değerlendiriyoruz.
Ekonomi bitmiş. Ne var? E- ekonomide hiçbir şey kalmamış. İnsanlar aç, susuz. Maaşlar on bir bin lira, on beş on yedi bin lira kira. Nasıl yaşam olacak ki? E düşüremez ki, nasıl düşürebilir ki bu şartlarda? Yani bitmiş ülke diyebiliriz.